Arkadaşlar ta oradan gözüme çarptı. Çıkartmışlar, yuvarlamışlar. Burada kalmış. Burada bir şey olursa kayıt açarım demiştim. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bekle bekle geliyorum. Geliyorum. Şuradan gelebilir miyim? Bir bakayım diyeceğim de. Hoppa. Bir bakayım deneyeyim, şuradan gelebilirsem buradan geleceğim.
Dağlar dağlar.
Lan dur manyak. Ölüp durma, video çekiyorum lan.
Ya şuna tırmanıver. Kaymıyor buralar, gel.
Çıktım çıktım, şuraya çıkacağım. Şuraya gel şuraya.
Gelsene buralara.
Ha?
Kaymıyor, oradan dümdüz çıkıyor.
Yo lan şöyle dolaşacağım, şuraya merak ettim ya. Bu tarafa gelmedim. O tepeye çıktım da aradan çıkmadıydım hiç. Oh mükemmel burası ya. Evet. Şu anda mutlaka ve mutlaka bir eski yerleşkenin göbeğindeyiz diyebilirim. Şu taş yığınları falan tuhaf duruyor da. Yani evveliyatı eski bir yerdeyiz gene. Gene tarih kokuyor. Gene yaşanmışlık var. Evet şu taşlar falan kesme taş. Şöyle bulunduğum bir yeri net çekeyim. Yine yorumlayacak arkadaşların yorumlarını bekliyorum. Anlayan arkadaşların, anlamayanlar yine yorum yapsınlar. En azından bir tartışma konusu olsun. Benim görmediğim birçok şeyi siz görebilirsiniz. Dağ tepesi de çok güzel de.
Sanki duvarda bir kasa gördüm gibi. Evet şu taş. Evet abi. Şöyle görebiliyor musunuz? Üzerinde de artı işareti diyeceğim ama emin değilim. Yani haç işareti. Evet haç işareti. Haç işareti, haç işareti. Her taraf haç işareti abi. Süleyman. Gel gel bak, kapak buldum gel. Haç işaretlerine bak. Hatta sana daha güzel bir şey göstereyim gel. Kasa olmasa muhtemelen 3-5 tane yer buldum. Görüyor musunuz? Yani ben bu işin acemisiyim. İşaret okumayı bilmem. Sadece hissederim, hissettiğim yerleri gezerim. Ama kasa olması muhtemelen, yüksek muhtemelen ona. Ne derler ona artık, neyse dilim de dönmedi. Görüyorsun değil mi Süleyman'cığım? Ağacın arkasında belki küçük şey müjdesi vardır. Aşağısı da zaten şey. Şurası da kapak. Yani ya mezar odası ya define odası. Ama haç işaretleri olduğuna göre mezar odası orası. %90 mezar odası. Kapağın altına girebilirsen ki mutlaka bir yerinden giriş var. Belki şu küçük yer kapak giriş sadece. Belki daha farklı bir yerden giriş var. %99 bunun altı dolu. Şöyle gel. Bak. Şurada da var bir şeyler. Şurada da bir şeyler gördüm gibi diyeceğim. Ya buraları kırmışlar. Kesme. Abi ben şurayı tırmanabilir miyim? Elimde telefonla zor tırmanırım büyük ihtimalle. Ama telefonla tırmanmayı deneyeceğim özellikle. Gelecek mi?
Geliyorum geliyorum.
Ya tek elle tırmandım. Sen iki elle haydi haydi tırmanırsın.
Düşersen telefonu düşme diye bekliyorum.
Abi bulunduğum yerin altında gene aynı şekilde kazılmış eşelenmiş yerler var. Büyük ihtimalle. Kasa açıldı. Aşağıda bir kapak var. Mezar odası olması yüksek ihtimal. Şu anda düz bir kayalığın üzerindeyiz. Az bir tepesi kaldı. Oraya da tırmandı mıydı? Evet. Şöyle.
Ya şey de yok. Ne derler ona? Selfie çubuğu. Tripod falan da yok yanımda. Telefonu tutmak bir hayli zor. Evet. Gene bir macera bulduk kendimize. Oo. Abi mükemmel bir vadi açılıyor burası ya. Bak ben buraları hiç keşfetmeye gelmedim abi. Hakikaten kamp yapılacak yerler Süleyman. Çok güzel kamp yapılacak yerler var. Yani sessizlik istiyorsan iki gün kafa dinlemek için mükemmel bir yer.
Birisi sessizlik mi dedi?
Var mı lan? Abi bunu da işaretler videosu olarak atarım ben. Çünkü aşağıda ciddi güzel işaretler buldum. Kayalıklar hep bir tarihi gizler abi. Mutlaka mutlaka çok eski yaşanmışlıkların izleri vardır. Yani bizler her şeyi göremeyebiliriz. Çünkü yıllar öncesinin işaretleri hep deforme olmuş. Çatlak mı, haç işareti mi bilmiyorum ama bir takım işaretler görüyorum. Ya şuradaki yığıntılar muhtemelen yakın dönemin. Yani çobanların yaptığı yerler ama mesela şurada enteresan bir taş yığını var. Ama abi ben buraları niye keşfetmedim daha önce ya? Ben buraların her tarafını gezdim diye biliyordum. Demek ki gezmemişim. Gerçekten müthiş alanlar var. Saatlerce gezsem doymam şimdi ben burayı. Arkadaşlar videoları izlerken bu tür videoları seviyor musunuz bilmiyorum ama ben tırmanmayı seviyorum, heyecanı seviyorum. Birileri tırmanırken ben de izlemeyi seviyorum. Gördüğümü size aktarmak için elimden geldiği kadar kayıt alarak geziyorum. Fazla sıkmak da istemiyorum çok uzun videolarla ama gerçekten harika yerler bulduk. Evet. Yola çıktı burası Süleyman. Arkadaşlar ta oradan gözüme çarptı. Çıkartmışlar, yuvarlamışlar. Burada kalmış. Ya muhtemelen diyeceğim. Yok ya öyle bir şey değilmiş. Ben yuvarlak taş zannettim. Yuvarlak, yüz yuvarlak zannettim uzaktan da. Bir şeyin kapağını açmışlar diyecektim. Yani önceden şanslı vatandaşın biri bulmuş çıkartmış diyecektim de değilmiş.
Demek ki keşfin sınırı yok Süleyman. Ben her tarafı gezdim diyordum. Buraları gezmemişim. Sürekli geldiğim mekan arasında. Şöyle bir fotoğraf alalım. Ben buraları gezmeye doymam ki. Beni bıraksa ben şimdi ta o taraflara kadar giderim. Şu tepelere çıkarım mı? En iyisi gitmeyelim biz fazla. Bana kayalık da yeter ki sen. Ormanda dinlenirim. Burada tam tersi yorulurum ama buradaki aldığım keyfi de ormanda alamam. Lan bir sus ya. Arkadaşlar deli bağırıyor gene. Önümüzdeki haftalarda nasip olursa keşfe çıkacağım kayalıklar şuralar. Gezmediğim, görmediğim yerler, ben buraları nasıl kaçırdım, nasıl kaçırırım bilmiyorum ama daha yeni görüyorum. Efsane kayalıklar var. Hem biraz işaret okuruz hem gezmiş oluruz. Bu hafta da böyle sonlanalım. İnşallah Allah izin verirse, çünkü çok fazla vaktimiz de kalmadı. İyi de gezdik aslında da. Evet, burada bir kazı çalışması olmuş. Demek ki doğru yerdeyiz. Demek ki doğru yerdeyiz abi. Birileri eşelemiş. Neyse biz kamp alanına doğru dönelim. Dediğim gibi gördüğüm güzel bir manzara olursa çekerim. Birkaç da fotoğraf alayım burayla ilgili. Önümüzdeki haftalarda, yani önümüzdeki hafta net olabilir. Belki bir sonraki hafta da olabilir. Bilmiyorum. Önümüzdeki hafta plan yapmadım. Buraya geliriz. Yine benim gözümden sizlerle birlikte komple bir arazi keşfi yaparız, dolaşırız. Güzel bir şeyler görürsem kayıt açacağım. Arkadaşlar gördüğüm bir şey olursa kayıt açarım demiştim. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ha, kazılmış. Muhtemelen bir işaret keşfettiler. Nokta orasıydı, kazdılar. Buldular mı bulmadılar mı bilmiyorum ama bayağı derinde bir çukur kazmışlar. Lan dur bir sus, video çekiyorum ya. Amma çok bağırıyorsun civciv.
<laughs> Cici.
Ha, orayı kazmışlar abi.
Baştan açıyor, bir daha açıyor.
Yok yok, gerek yok ya. Sıkıntı yok. Biz doğalız abi. Ne varsa onu atarız.
Aynen.
Ama hani normalde benim işaret videolarım böyle daha ciddidir. Daha böyle resmi olurum. Sen resmiyetin içine ettin şimdi yani.
Çok resmi olmaya gerek yok.
Neyse arkadaşlar biz kaydı kapatalım. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Şu gördüğünüz vadiden devam edeceğiz veya şu aradan da gidebiliriz. Hoşuma gitti yalnız buralar.
Arkadaşlar öylesine bir gezi yapalım dedik. Şu kameranın arkasındaki bölge artık şöyle göstereyim. Şu alanı ben gezmiştim. Bayağı dolaşmıştım da. Daha ileri gitmemişim demek ki. Yani yeni keşfettiğim, yeni gördüğüm yerler oldu. Daha devamı da var. Önümüzdeki haftalarda dediğim gibi orayı da çekeceğim. Bu arada işaretler denk geldi. İşaretlerin hemen yanı sıra kazılan yerleri gördüm zaten. Genelde onları gördüm, mutlaka yakınlarında bir yerler kazılmıştır. Kazıldıysa da doğru yerdeyimdir. Yani birileri gelip orada o işareti görmese ayrına kimse kazmaz oraya. İlla ki bir şeyler için kazdılar. Bu arada bir define videosu, yani daha doğrusu işaret videosu, define videosu demeyeyim, biraz clickbait kapak şey başlık gibi oluyor ama gerçekten yani defineyi ben aramıyorum ama define işaretleri peşinde gidiyorum. Daha doğrusu geçen videoda da bahsettim. İşaretten ziyade hissetmek diyeyim yani. O zaman da aynı şeyleri anlattım. Yani o tarihin kokusunu mu alıyor dersiniz, yoksa yaşanmışlık olan yerlerde bir şeyler mi hissediyor dersiniz. Ki şimdi izleyicilerden burayı bilenler diyecek ki arkadaş 5000 yıllık tarihi bir köydesin zaten. İlla ki yaşanmışlıklar var. Ama koskoca kilometrelerce metrekare neredeyse kilometrelerce alanda büyük bir alandayız. Her yerinde her şekilde yaşanmadı. İnsanlar geldi geçti yürüdü. Ama yerleşkecileri görüyorum. İnsanların orada oturup kalktığını hissediyorsun. Yani farklı bir şey. Anlatılmaz, bilmiyorum o duygu. Ben hissettiklerimi burada videoda işte kameranın karşısında size anlatıyorum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Zaten keyif alarak dinleyen, izleyen arkadaşlarımız ne demeye çalıştığımı biliyordur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar yorum yapalım. Lütfen yorum yapalım. Beğenelim. Abone olmayanların izleme sayısı çok fazla. Abone olanlar çok düşük. Abone olan arkadaşlar izlesin. Abone olmayıp izleyen arkadaşlar da lütfen abone ol butonuna dokansın. Ya çok zor değil. Bildirim zillerini de açın hatta. Yani çok fazla şey istiyorum ama artık kanalın büyümesine ihtiyacım var. Yanlış anlamayın, gene söylüyorum. Maddi açıdan değil ama daha fazla, daha büyük kesime hitap edeyim. Yaptığım işin hakkını verdiğime inanayım en azından. Ya vıttır zıttır öyle dandik videolarla uğraşmıyorum. İşte en son attığım video mesela bisikletle hız denemesi. Yani bu bizim kendi yaptığımız bir çılgınlık ama ben biliyorsunuz bisikletçiyim. Bisiklete biniyorum. Araziye de genelde bisikletle geliyorum. Yani bununla ilgili de videolar atıyorum. Yeri geliyor sosyal yardım videolar atıyoruz. Çok zor olmaz yani. Sizin de en azından beğendiğiniz videolara like atmanız. En azından beğendiğiniz videolara diyorum üstüne basa basa. Bisiklet sevmeyenler atmayabilir. İşte işaret sevmeyenler atmayabilir. Ama beğendiğiniz videolar illaki vardır. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.